Hello. İş yerindeyim. Saat şu an 2'ye 10 geçiyor. 3'te gideceğim. Arabayı alacağım. Araba kiraladım. Neyse. Gideceğim. Derya'yı alacağız. 2 günü vloglayacağım yani size. Yarın da Kocaeli'ne gidiyoruz. Koda da bizle geliyor. Öyle. Arabada kargoları açacağım. Size de göstereyim. Bize hangi model araba verdiler?
Dacia.
Dacia. Evet. Nereye gidiyoruz? Hadi.
Hayat bizi nereye getirirse. <laughs>
Ya, nereye gideceğiz harbi ya? Karamürsel'e gidelim. Tamam hadi. İçin saçım, yüzüm, gözüm bana bir şeyler oldu. Ama aldık gidiyoruz. Derya şimdi benim videolarımı çekecek. <laughs> Bu görevi de sana verdim bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Kameran çok iyi.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de beğenmiyorum ama.
Muhteşem.
Dur bakayım. Yapamayacağım. Kalp yapacaktım da araba sağa çekiyor. Yemeği çıkar beni. Yemeği çıktık biz karşılıklı. Saçım bozuldu. Çok güzel park etmedim mi?
Mükemmel.
Bence de.
Bu arada telefonun gerçekten çok kamerası.
Kanka telefonuma yürümezsen sevinirim.
O bana yürüyor.
Gözüme bak.
Burnumu yaptıracağım. Zehra o ne?
Bu ne ya? Bu ne?
Ben böyle yapıyorum.
Şöyle değil mi? Bunu Derya, Zehra yapıyor. Bunu ben yapıyorum.
Böyle.
Hadi hadi hadi. 3-0 Derya Allah.
Hayattaki şansım.
Kız kaçtı tokan arabada kaldı bak. Ne yapıyorsun? Şöyle güzel mi duruyorum? Bence gayet hoşum.
İyisin.
Bence de. Ben çok güzelim. Evet maşallah bana. Hemen gözlüğümü takıyorum. Bak ne kadar modern oldum. Gördün mü? Şuradan da iki anteni çıkarayım.
Konuşmam bile değişti. Sus bakayım.
Aptal gibi konuşuyor. <laughs>
Zengin zülfü.
Bile vermiyor ya.
Kulaktan yok kulaktan çıkıyor.
Öyle mi?
Yok.
Seni almıyorum buradan giderken. Al buradan.
Şuna gideceğim.
Olur. Sıçana dönersin ama.
Ne mezesi biliyor musun?
Acıdır bu.
Güzel değil ama.
Yoğurt. Aa. Baba bu neydi? Isot mu döktünüz?
Büyük ihtimalle. Kanka adamın yaptığı çiğ köfte daha acıydı. Açtım beni.